Şimdi gençler, az önce sizlerle dilek tasarlama kiplerine giriş yapmıştık. Şart kipini ve istek kipini anlattım. Ee, geriye gereklilik kipi ve emir kiplerimiz kaldı. Şart kipinde şart eki S S A'ydı. İstek kipinde E A'ydı. Gereklilik kipinde de meli malı ve emir kipimiz kaldı. Şimdi tekrardan sizlerle bakalım. Gereklilik kipine dedik ki M M A fiile gereklilik anlamı katar. Anlamı katar. Fiilin gerçekleşmesi gerekli ise bu e, kipi, kip eklerini ne yaparız? Kullanırız. Bazen de cümleye tahmin anlamı katar diyebiliriz. Şimdi yine gelmek fiiliyle örneklerimize devam edelim. Gelmek fiiliyle ne yapalım? Gereklilik kipini çekimleyelim şimdi. Mesela ben gelmeliyim. Sen gelmelisin. O gelmeli. Biz gelmeliyiz. Siz gelmelisiniz. Onlar gelmeliler. Şimdi unutmayın, birinci tekil her zaman ben, ikinci tekil sen, üçüncü tekil o, birinci çoğul biz, ikinci çoğul siz ve üçüncü çoğul onlar şeklinde ne yapar? Çekimlenir. Buradaki Y kafanızı karıştırmasın. İki tane sesli arasına her zaman ne gelirdi? Kaynaştırma harflerimiz gelirdi. O yüzden araladım. Aralık bıraktım. Dediğim gibi gereklilik kipi meli malı şeklinde çekimlenirdi. Bir de bunun olumsuzunu sizlerle yapalım tekrardan. Dedik ki olumsuzu da kip ekinden önce ne yapardı? Gelirdi. Bakalım.
Ben gelmemeliyim. Sen gelmemelisin. O gelmemeli. Biz gelmemeliyiz. Siz gelmemelisiniz. Onlar gelmemeliler şeklinde ne yaptık? Olumsuzunu da çekimledik. Olumsuzunu ne yapıyoruz? Bakın kip ekinden önce neyim geldi? Olumsuzluk ekim gelmiş oldu. Şimdi emir kipine bakalım sizlerle. Emir kipi adı üstünde emrediyor. Bu yüzden de emir kipinin eki yoktur. Eki yoktur. Fiilin çekimi yapılırken kip eki kullanılmaz. Kişi ekleriyle ne yapılır? Kullanılır. Mesela otur emrediyor değil mi? Ya da kalk ya da oku, uyu, e, iç, gel, git ya da e, uyu ya da yat gibi birçok örnek verilebilir. Bakın emrediyor. Kalk, otur, uyu, iç, gel, git şeklinde ne yapıyor? Emir verici hitaplarla biz bunları gerçekleştiriyoruz. Not diyelim. Unutmayın, bu önemli. Birinci tekil ve birinci çoğul şahıslarda çekimi yoktur. Çünkü kendimize emir veremeyiz. Çünkü ben gel diyemem değil mi? Ya da biz gel diyemeyiz. O yüzden neyi yok? Birinci tekil ve birinci çoğul kısmı yok. Örnekleyelim. Çekimleyelim.
Şimdi ben, sen, o, biz, siz, onlar. Birinci tekil ben, ikinci tekil sen, üçüncü tekil o. Birinci çoğul biz, ikinci çoğul siz ve üçüncü çoğul onlar. Şimdi ben gel diyemem değil mi? O zaman çekimi yok. Sen gel. O gelsin. Biz gel diyemeyiz, çekimi yok. Siz gelin ve onlar gelsinler şeklinde ne yaparız? Çekimleriz. Emir kipimiz de bu şekildeydi. Unutmayın, dilek tasarlama kipleri dört taneydi. Şart, istek, gereklilik ve emir kipiydi. Şartın eki S S A, yer, e, emir kipinin eki E A ve e, gereklilik kipinin eki melimalıydı. Emir kipinin de çekimi yoktu. Arkadaşlar dersimiz bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.